yediyi geçmemesiyle mümkün diyor.
Nuri Sevgen alın artık beni yayına diyor. Ee, günaydın, hoş geldin.
Günaydın. Gene bugün konuşasınız gelmiş.
Bugün öyle bir türkü vardı, gene bugün, gene bugün diye. Öyle başlayacağız. Hemen sana dönelim uzatmadan. dokuz bin üzerindeyiz Nuri Sevgen. Dün toparlayan bir borsa vardı. Önceki sert satışın ardından ne dersin?
Dün aslında söylediğimiz tüm şablona birebir uydu piyasa. Yani dün itibariyle yukarı başlar, önce hafif durgun, sonra yukarı başlar. dokuz bin elli kritik demiştim. Ee, buralarda bir miktar satışa geçmek lazım. Çünkü dünün altını, bir önceki günün altını göreceğiz dedim. sekiz bin dokuz yüzlere yani neredeyse geldi. sekiz bin dokuz yüz on sekizdi galiba en düşük gördüğü yer. Oraya kadar düştü. Sonra yataya gireriz demiştim. Gün sonunda artıyla kapatırız demiştik. Birebir şablonu oydu. Farklı bir çarşamba olacak demiştik. Aynen öyle gerçekleşti. Ee, o yüzden hani, e, bugün ne olur noktasında e, dün panik yapmaya gerek yok. Enseyi karartmayın. Gayet normal bunlar demiştik. Aynen birebir gerçekleşiyor bu durum. Ee, bugün olacak olan da bence yukarı gideceğiz. dokuz bin seviyesi burada kritik bir nokta. dokuz bin seviyesi hem psikolojik hem teknik bir direnç. Bunun üzerinde kaldığı sürece yukarı doğru potansiyelimiz hala devam ediyor. Ama benim dokuz bin üç yüz dokuz bin beş yüz hedefim de hala geçerli. O yüzden dokuz bin iki yüze yaklaştığı yerlerde de biraz tedirgin olmakta fayda var. Tedirginlikten kastım şu, endeks bazında, senet bazında hala yoğun hareketlikler var. Dün piyasa aşağıda sert aşağıya gelirken bile yükselen senetler vardı. Senet bazlı hareketler çok daha yoğun oluyor. Profesyonel bir hava var. Bizim en sevdiğimiz havalar. Ee, yani biz tek yönlü yukarı ya da tek yönlü aşağı gelen piyasaları sevmeyiz profesyoneller olarak. Ee, genelde böyle oynak piyasaları çok daha seviyoruz. Çok daha yoğun, çok daha hareketli, senet geçişlerinin e, güzel olduğu günler. Bugün de benzer bir gün olacak diye düşünüyorum. E, tahminim e, bugün yukarı başlarız. Yurt dışı piyasalar dün iyiydi. E, tabii burada bir şeyde dikkat çekmek lazım. E, biliyorsunuz ben Merkez Bankası'nın E V D S elektronik veri dağıtım sisteminde ortalama fonlama oranını takip ediyorum. Ağırlıklı ortalama fonlama oranını. Burada e, genelden bir likitte artışı söz konusu. Zaten T L R F'lerde de yani çok net görünmeye başlandı. yüzde kırk altılara geçen T L R F yüzde kırk dörtlere geldi. Ee, burada da iki yüz milyar T L'ye yakın bir birikme oluşmaya başladı. Yeniden bankalar iki yüz milyar, tam olarak rakam söyleyeyim yüz doksan milyar civarında götürüp Merkez Bankası'na gecelik olarak dün akşam yine yatırmışlar. Likitte yeniden bir artış gözlemleniyor. Bu likitte artış da hem mevduat faizlerini etkileyeceği gibi hem de borsayı da olumlu yönde etkiliyor. Ee, ki borsa yabancı girişleri de zaten rakamlar olarak da ortaya çıkıyor. Görüntü bu yönde. O yüzden e, bence hala piyasa yukarı doğru potansiyelini koruyor. E, burada önemli nokta şu, dokuz bin iki yüz civarından dönmüştü. Orası artık dokuz bin iki yüz dokuz bin üç yüz bölgeleri biraz kritik bölgeler. Oralarda senet bazlı hareketler yoğunlaşırken endeks bazında biraz durgunlaşabiliriz.
Ee, ama dediğim gibi yani hedef seviyeme bayağı bir yaklaştım. dokuz bin üç yüz beş yüze geldiği zaman bir daha konuşuruz ama oralara doğru hareketin sürmesi hala hazırda benim beklentim içinde devam ediyor.
Peki e, yani biraz bu yabancı tarafı da etkili oldu gibi geliyor bana. O F E D'den belki bazı başkanların, yani F E D'in değişik başkanları var ya, bir Powell var, bir de bölgesel başkanlar var.
Bölgesel başkanlar.
Onların yorumları sanki borsaların orada toparlamasına, piyasaların toparlamasına da neden oldu gibi. Daha yumuşattılar bir ortamı bu enflasyon verisinden sonra. E, fakat bizde e, bu enflasyon verisinin, yani enflasyon verilerinin önümüzdeki döneme ilişkin algıda bir şey var, bozulma var. Ve bu giderek sanki e, piyasada şöyle bir şeye de yol açıyor gibi geliyor bana. İhracat tarafında işler maalesef maliyetleri bir türlü yurt dışına yansıtamayanlar e, sıkıntı çekecek ama e, iç piyasada e, maliyetlerini fiyatlara yansıtabilenlerse biraz daha rahat edecek diyor diye bir şey var, genel görüntü var.
Evet.
Bu acaba borsaya yansır mı? Nasıl yansır? Böyle bir e, projeksiyonumuz var mı?
Ya iktisadi açıdan bakarsanız geçmişteki deneyimler, dünya örneklerine bakıldığı zaman e, eğer kuru sabit tutmaya çalışırsanız ithalatı yükseltiyorsunuz. İthalat yükseldiği zaman da içerideki üretici ne uğraşacağım ben üretmekle, daha yüksek maliyetim oluşuyor, hatta ihracattan bile para kazanamıyorum deyip e, ithalata yöneliyorlar. Ve ülke üretmez hale geliyor. Bak resim Arjantin. En büyük sıkıntı bu. Bak resim Venezuela. İçeride tamamen bitmiş petrole dayalı bir sistem vardı Venezuela'da Chavez döneminde. O dönemde petrol fiyatları iyiyken her şey çok güzel. Sonra Amerikan ambargosu, petrol fiyatlarının düşüş derken ülke bir anda aa biz hiçbir şey üretmiyoruz noktasına geldi. İşte bu önemli bir sıkıntı. Tabii bizim de önümüzde en önemli sorun K K M, yani bu durumun çözülmesi lazım. Çünkü kurların yukarı gitmesi orada bir sıkıntı yaratıyor. Yani ihracatçılar bence haklı. Her ne kadar e, istatistikler işte kurlarda yukarı giderse enflasyonu da yaratır noktasında doğruluyorsa da bunu bir yanda da ülkenin uzun dönemde ekonomisi açısından da rahatlatmak. Yani şöyle, şimdi kuru arttırdınız, her seferinde kuru arttırın arttırın böyle olmaz tabii ki. Ama e, bir ekonomik sıkıntı yaşadıysanız bu ekonomik sıkıntıdan çıkış kur artışıyla ihracatın rahatlatılması, ithalatın durdurulması, cari açıktaki azaltılma gidilmesi noktasında olmak zorunda. Şimdi şöyle bakın, iki bin iki yılından hatta iki bin bir krizinden sonra dolar T L altı yüz bin liraydı o zaman, altı sıfır atılmamış haliyle bir milyon yedi yüze kadar çıktı. iki bin birin Temmuz ayına kadar buralara kadar gitti. Sonra o seviyeyi tekrar ta iki bin on üç yılına kadar görmedik.
Yani bu noktada kurlardaki stabilizasyon Türkiye ekonomisini bozdu mu? Bozmadı. Çünkü Türkiye üretmeye başladı, enflasyonu düşürdü. Bununla ilgili durumlar ortaya çıktı. Ama siz zaten bir sıkıntı yaşamışsınız. Bu sıkıntıdan çıkmamız lazım. E, çıkmanın yöntemi ne? Bir kere döviz girmesi lazım. Dövizi nasıl sokacaksınız? Doğal olarak kurlarda bir hareket yapacaksınız. Yabancı diyecek ki ha burada bir zaten birikmiş bir stres var. Bu stres atıldı artık. Tamam, ben artık bundan sonra swap kanalı olmasa bile kur belli bir yere geldi, ben girerim diyebilir. E, çünkü oradaki marjı bir şekilde daraltıyorsunuz. Kuru shortlamaya gerek olmaz. O yüzden hani ben burada bu noktada böyle bakıyorum. Yabancı yatırımcının fiilen borsaya girmesi de aynı şekilde. Çünkü borsaya giren yabancı yatırımcı e, kısa süreli yabancı yatırımcı oluyor. Uzun dönemler henüz daha gelmiyor. E, burada bir sürü regülasyonla ilgili sıkıntılar var vesaire. İşte açığa satış yok, e, aptik kuralı yok vesaire gibi durumlar yabancıların kısa süreli girmesine neden oluyor. Uzun vadeli giremiyorlar. E, aplikasyonları buna müsait değil. E, ama burada yabancı girici zaman ne yapacak? Parayı tekrar çekebilecek mi? Swap kanalı var mı? Kur böyle değerlenme riski var. Bunu nasıl hedge edebiliriz noktasındalar. E, bu en büyük sıkıntı. O yüzden yabancı yatırımcı giriyor. E, kısa süreli, orta vadeli, işte piyasadan yararlanmak isteyen ama uzun dönemli giriş için bence kurlarda bir rahatlatmaya ihtiyaç var. Bu çok net. Hem ihracatçı hem bizi. Ha bir yandan tabii buna tepki gösterecek insanlar biliyorum. Ya bu da enflasyon yaratacak falan ama yani bu birikmiş bir stres. Bu stresi biriktirmeseydik böyle bir şey olsun demeyecektim ben zaten ama şu anda bu stresin alınması gerekiyor. Geçmişte de böyle durumlara soktuğumuz için kendimizi buradan çıkış için de maalesef acı çekmeden olmuyor. E, ya böyle gidecek, bu stresi daha çok arttıracağız. Bugün dolar T L atıyorum stresi almak için. Ben rakamı sonra oturup hesaplamadım. Tamamen atıyorum şu andaki rakamı. Diyelim ki elli beş lira bu stres alma seviyesidir. Yarın bunu yapmazsak bu yüz elli beş lira olabilir. Onu demek istiyorum. O yüzden hani bu stresi yavaş yavaş değil biraz daha hızlı hızlı almamız lazım ki e, hem ihracatçı rahatlasın hem yabancı girişleri artık belli bir noktaya girmeye başlasın. Çünkü Türkiye'ye hakikaten e, dünyada e, girilmesi istenen bir piyasa. Ama bundan kaynaklı sıkıntılarımız var ve bu içeride de ithalatı arttırıp ihracatçıyı bozuyor. İç tüketime ne kadar girerseniz girin. Bu zaman da ne oluyor? Ma, e, Mahfi Hoca'nın yazdığı gibi farklı enflasyon türleri ortaya çıkmaya başlıyor. İşte aldığınız ürünün gramajı düşüyor veya aldığınız ürünün kalitesi düşüyor. Veya ne bileyim içeride bu kötüye kullanılıyor. Ya nasıl enflasyon yükseliyor deyip her ay, ya benim berberim her ay zam yapıyor ya. Yani ne yapıyorsun abi diyorum. Elektrik aynı, su aynı. Ne bileyim asgari ücret hadi arttı ama tamam o da aynı. Yani her ay ne oluyor da zam yapıyorsun diyorum. Yani bir cevabı yok. Böyle yani artık.
Peki.
Ben de berberi değiştirdim.
Ha, hayat pahalandı çünkü.
Nuri Sevgen'e yeni bir berber önerdim. Orayı sevdi. <laughs> Bizde ikimizde de çok saç yok ama berber <laughs> masrafımız var. <laughs> Nuri Sevgen güzel bir gün diliyoruz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim hepinize. Bu arada yarın olamayacağım. Afyon'dayız Barış'la beraber. Size iyi yayınlar diyorum. Şeref Hoca'ya da özürlerimi sunuyorum.
Kolay gelsin.
Yarın inşallah Afyon'dayız, bekliyoruz diyeyim. Nuri Sevgen'i uğurlayalım.
E, yabancı yatırımcıyla ilgili aslında manşette, manşetin hemen manşetin yanında da Hakan abi son on iki ayda dört nokta dört milyar dolar yaklaşık girmiş.
Evet.
Son bir yılda hisseye iki nokta bir milyar dolar yabancı